Her gün yeni bir gelişme oluyor. 2 gündür işte futbolcunun İstanbul'dan ayrılması, sonrasında Suudi Arabistan Ligi'nde El Hilal'in teklifini arttırması, Osimhen gidiyor yorumlarını 2 gündür beraberinde getirmişti. Ama bugün flash bir haberle birlikte Osimhen'in Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri kabul etmediğini öğrendik. Gelen son bilgiler bu şekilde. Tabii bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek hep birlikte göreceğiz ama şu bir gerçek ki Osimhen için Suudi Arabistan defteri kapandı diyebilir miyiz diyerek başlayacağım. Önce bir gazetecilik açısından Onur Özkan'la başlayalım. Burak Hocam, sonrasında elbette futbolcu için doğru tercihler konusunda da konuşacağız.
Memnuniyetle.
Onur Özkan, nasıl değerlendirirsiniz?
Hocamla beraber böyle Kurtlar Vadisi gibi olduk.
<laughs> Ben size renk kattım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok güzel dengelemişsin yani.
Siyahlar içine.
Evet.
Şimdi sürpriz bir gelişme ama normal bir oyuncu için sürpriz gelişme diyebiliriz buna. Ben Osimhen için hep normalin dışında bir oyuncu ifadesini kullanıyorum her anlamda. Yani sadece fiziksel anlamda değil, karakter anlamında da normalin dışında. Hani birçok futbolcu gibi değil, onların çok daha dışında düşünen bir bence isim Victor Osimhen ki sezon boyunca bunu gösterdi.
Hı hı.
Hep şaşırttı bizi aslında her yaptığıyla. Ya sezonun son maçında bile artık iş bitmiş, Galatasaray şampiyon, yani o kadar hırslıydı ki dünya üzerinde herhangi bir oyuncunun öyle bir enerjiyle sahada olması mümkün değildi. O yüzden de hani Osimhen'in verdiği kararlar aslında normal bir oyuncu gibi değerlendirilmemeli. Adam başka düşünüyor. Bu çok net ortada. Şimdi masadaki rakam 45 milyon euro. 3 yıllık sözleşme, hatta 4'e çıktığı söyleniyor. Yani 150-160 milyon euroluk bir rakamdan bahsediyoruz ve adam bunu geri çeviriyor. Yani bu olabilecek bir şey değil gerçekten de. Çok zor bir iş bunu yapmak. Ama paranın esiri olmadığını Osimhen gösterdi çok net bir şekilde. Aslında uzun süredir bizim konuştuğumuz bir şey bu. Oyuncuların Suudi Arabistan'a gidişi, orayı tercih etmesi, kariyerlerin en iyi dönemlerinde tercih etmesi hep tartışmalı bir konu. Aslında Osimhen buna karşı da bir duruş gösterdi bence. Yani ben kariyerimin bu döneminde Körfez'e gitmiyorum dedi ki gerçekten de hani her futbolcunun yapamayacağı bir hareket bu. Tabii bundan sonra ne olur? Ben Galatasaray açısından aslında çok olumlu bir gelişme görmüyorum bunu. Şu anlamda görmüyorum. Tabii ki Suudi Arabistan'a gitmemesi Galatasaray seçeneğini daha güçlü kılıyor olabilir. Ama şunu da ortaya çıkardı. Sanki Victor Osimhen kariyeriyle ilgili net bir karar henüz vermeyecek. Kısa sürede de vermeyi düşünmüyor. Yani biraz sanırım şu andan itibaren Avrupa kulüplerinin o kadro yapılanmasını bekleyecekmiş gibi duruyor. Çünkü birçok takımda biliyoruz ki gitmesi muhtemel oyuncular var. Henüz bütçeler çok net değil, belirli değil. Victor Osimhen biraz o bütçelerin netleşmesini, takımların kadro planlamasını biraz görmek istiyor diye düşünüyorum. Bu da ne anlama geliyor? Galatasaray'ın biraz daha beklemesi anlamına geliyor. Yani sanki böyle bir Temmuz ortası, Ağustos başı gibi belki Victor Osimhen kararını verecek ve şunu da biliyoruz ki Galatasaray'ın transfer planlamasını Victor Osimhen'siz düşünemeyiz. Yani Osimhen varken ayrı bir planlama, Osimhen giderse ayrı bir planlama var ekonomik anlamda.
Şimdi bu ne anlama geliyor bir yandan da Galatasaray Osimhen'i bekleyecekse ki bence bekleyecek. Yani Galatasaray Osimhen kararını verene kadar onun yolunu gözler. Ondan yanıtı bekler. Bu durumda Galatasaray'ın bütçe ayarlaması nasıl olacak? Biraz Galatasaray frene basar mı transferde? Bence basar. Çünkü Osimhen eğer bugün Al Hilal'e gitse Galatasaray emin olun bir hafta 10 gün içinde iki tane falan oyuncu buraya indirebilecek durumdaydı. Hem de iyi oyuncu. Ama Osimhen'in kararını vermediği bir senaryo hem 9 numara transferini etkiler. Artı diğer tüm bölgelere yapılacak oyuncularla ilgili bütçe belirsiz olduğu için o oyuncuları da etkiler diye düşünüyorum. Bence olumsuz bir gelişme aslında, olumlu gözükse de. Ve şunu da gördük. Şimdi net olarak şunu ifade edeyim. Galatasaray'ın verdiği rakam yıllık 20-21 milyon euro. Avrupa'nın hiçbir kulübünün verebileceği bir rakam değil. Bakın Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'in en yüksek maaşlı oyuncusu Dembele 18 milyon euro net maaş alıyor.
Evet.
Juventus'la ismi geçiyor Osimhen'in 10,5-11 milyon euro Vlahovic'in maaşı var. Şimdi Avrupa futbolunda maaşlar böyleyken o rakama herhangi bir Avrupa kulübünün ulaşması imkansız. Ama Osimhen bize parayla işi olmadığını da gösterdiği için yarın gidip de Galatasaray'ın teklifinin yarısına bir kulübe imza atarsa yine şaşırmam ben. O yüzden de burada Galatasaray adına hem olumlu bir gelişme var. Arap defteri sanki kapanmış gibi duruyor, Suudi Arabistan Körfez defteri. Ama bir yandan da Osimhen'in daha çok bekleyeceği anlamına geliyor. Bu da bence işin olumsuz kısmı.
Şimdi bir yandan son sayfa etiketine X üzerinden sorularınızı, görüşlerinizi yazıyorsunuz. Onları da elbette okuyacağız. Her gün olduğu gibi programımızda dile getireceğiz. Murat Güloğlu demiş ki eğer Osimhen Galatasaray'a imza atarsa şöyle deriz. El Hilal bana 45 milyon euro teklif ettiğinde ben Galatasaray'a 20 milyona imza attım diye havalara uçuyordum. Çünkü Galatasaray o da daha vefalı. İnşallah yaşarız bu olayı.
Bizi sevenleri üzmeyelim baba diye eklemiş ondan sonra.
<laughs> Evet, böyle bir senaryo yazmış Murat Güloğlu.
<laughs>
Galatasaray taraftarının büyük bir çoğunluğunun, ciddi bir büyük çoğunluğunun tabii ki hayali Osimhen'in Galatasaray'da yoluna devam etmesi. Şimdi bayram sebebiyle hepimiz aile ziyaretlerinde ya da sosyal ortamlarda daha çok zaman geçiriyoruz. Şimdi öyle bir durum var ki mesela dün bulunduğum ortamda Fenerbahçe Beşiktaş taraftarları sürekli sosyal medyada işte gitti, uçağa kalktı, 14'te kalkıyormuş, havaalanındaymış, gidiyor, kurtulduk <laughs> derken Galatasaray taraftarı da bir yandan yok o sadece ülkesine gidiyor işte Osimhen Galatasaray'da da.
Herkes onu konuşuyor değil mi? Herkesin.
İnanılmaz ki hani böyle çok alakasız insanların bir arada olduğu bir yazlık ortamındaydık. Dolayısıyla Fenerbahçe Beşiktaş taraftarları gitmesini çok istiyor. Galatasaray taraftarları gitmesini çok istemiyor ama bir yandan da kulluklarından ödün vermiyorlar. Osimhen giderse daha iyisini alırız şeklinde.
Ya ben dün yaşı 80'e yakın bir akrabamı aradım bayramlaşmak için. <laughs> Boş ver bayram dedi. Osimhen kalıyor onu söyle dedi.
Yani herkesin derdi şu an Osimhen yani. Çok acayip bir noktadayım.
Böyle bir ortam var Burak Hocam.
<laughs>
Tabii futbolcunun bu arada Suudi Arabistan'ı tercih etmemesi beni de bir futbol sever olarak gerçekten hani duygusal tarafından baktım mutlu eden bir durum.
Ya şöyle tabii aslında çok güzel özetledin. Bizim de sosyal hayatta karşılaştığımızda esnaflarda herkes bir Osimhen'i konuşuyor. Ben de bir an önce diyorum şu Osimhen'in durumu belli olsun da yani bir <laughs> başka konulara da bakalım.
Konuşabilelim.
Evet. Tabii şöyle bir şey aklıma geliyor benim Ceyda. Şimdi Suudi Arabistan'daki o astronomik rakamı, bir de takımı da söyle. El Hilal oranın en büyük takımı, yani o kıtanın en büyük takımı. Onu reddetmiş olması da demek ki aslında Onur Özkan da altını çizdi ama burada çok maddi bir konu yok. Şimdi şu da olabilir o zaman. Hani Avrupa'da bir takımı bekliyor olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü mevzu hani para olsa açıkçası yani bizim ligimizde oynamakla Suudi Arabistan liginde oynamak arasında çok büyük bir fark yok. Şöyle bir şey var. Tabii bizim ligimiz daha önde ama çok ekstra bir fark yok yani bazı şeyleri doğru söylemek lazım. Şunu diyebilirsin, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Yani bir 15 milyon euro, 20 milyon euro fazlası için Asya Şampiyonlar Ligi'nde de oynanabilir yani. Anlatabiliyor muyum? O çok büyük bir rakam çünkü. Ama anladığım kadarıyla oyuncu burada ilk tercih majör liglerden birinden bir takımın formasını giymek ve onunla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. O olmazsa da Galatasaray zaten bir şekilde oyuncu, Galatasaray kulübü oyuncu istiyor. Oyuncu burada kalmak istediği sürece burada kariyerine devam edebilecek. Herhalde biraz bekleyecek ve anladığım kadarıyla bir teklifler de var ki o kadar kolay yani reddetti. Bize gelen bilgiler açısından söylüyorum. Bu kadar kolay reddedebiliyorsa o kadar yüksek bir meblağı, demek ki arkasında güvendiği bazı hususlar var diye düşünüyorum. Ama tabii ligde kalması Galatasaray taraftarı haricinde kimseyi sevindirmeyecektir. Onu da söylemek lazım. Çünkü gerçekten yani haksız rekabet gibi bir şey oluyor Osimhen'in varlığı ligde.
Sezer Çetin demiş ki ben Osimhen'in Galatasaray'da kalacağını sanmıyorum. Yurt dışından teklif bekliyor. Transfer sezonu daha açılmadı bile. Neden acele etsin ki yorumunda bulunmuş. Selman Luma tüm yollar Rams Park'a çıkıyor. Kaderinden kaçamazsın demiş. Mehmet Ekiman Osimhen için büyük liglerden teklif gelir mi İngiltere veya İtalya gibi bugüne kadar gelmemesi acaba Türkiye Ligi'nde oynadığı için miydi dedi ama Osimhen'e her zaman Avrupa'dan ilgi vardı.
Yok zaten Serie A gol kralı sonuçta yani.
Evet. Ama biraz inatlaşmalar sonucu yolu Galatasaray'a düşmüştü Osimhen'in.
Tabii. Aynen.
Şimdi de ilk tercihi Avrupa olacak gibi görünüyor. Onu bekliyor sanki futbolcu.
Ya beklemese zaten Suudi Arabistan'ı reddettiği an Galatasaray'a imza atması gerekirdi. Yani şu an Galatasaray'ı da bekletiyor. Bunun sebebi hocamın da söylediği gibi yani Avrupa'nın majör kulüpleri Şampiyonlar Ligi'nde oynamaktan ziyade Şampiyonlar Ligi'nde üst sıraları, üst turları hedefleyen bir takım büyük ihtimalle onun hayallerini süslüyor kariyer açısından. Bence de kendisi için doğru karardır bu diye düşünüyorum ama Aslında şunu da bir yandan bence rahat davranmasının sebebi Galatasaray'ın varlığı diye düşünüyorum. Yani en kötü şunu düşünüyor. Gelmedi mi teklif? Kalırım Galatasaray'da diyor. Zaten ekonomik anlamda çok iyi bir rakam var önünde.
Ben de öyle düşünüyorum.
20-21 milyon euro, 4 yıl sözleşme, büyük bir sevgi var burada. O yüzden de hani aklının bir tarafında o rahatlık olacaktır Osimhen'in. O rahatlık işte o süreyi uzatır mı? Çünkü Galatasaray'ın da bir an önce kadro planlamasını yapması gerekiyor.
Tabii ki.
Ama gözüken o transferin de bu sezon biraz daha geç başlayacak olması, işte Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndan dolayı resmi transferin daha doğrusu. Hani sanki böyle bir Temmuz ortasına kadar çok net bir şey olmayacaktır. Ondan sonra Osimhen cephesinde belki bir hareketlilik olur. Çünkü yani bakıyoruz işte Juventus Vlahovic'i göndermek istiyor. Net değil. Hani onu gönderecek mi? İşte United tarafı Højlund'u tutacak mı, gönderecek mi? Gyökeres kime gidecek mesela? Bu da belirleyici.
Tabii.
Yani Gyökeres'in gideceği takım Osimhen transferini netleştirebilir. Çünkü örnek veriyorum, Arsenal alamazsa mesela Gyökeres'i Osimhen'e gidebilir. Ya da United alamadı, o gidebilir gibi birçok burada farklı formül bence devreye girecektir. O da onları bekliyor. Şu an Lagos'ta zaten ülkesinde, doğduğu yerde sakin bir şekilde bence gelişmeleri izliyor ve dediğim gibi biraz bence Osimhen konusu tempo düşecek diye düşünüyorum önümüzdeki bir 15-20 gün içinde. Çok yüksek tempodayız 3-4 gündür. Her gün farklı bir gelişme oluyor.
Evet.
Biraz bence bu gündem durulacaktır. Çünkü Suudi cephesi devre dışı kaldıysa ki öyle gözüküyor. Yani Al Hilal'i reddeden bir adam herhalde başka bir Suudi kulübüne gitmez. O yüzden de biraz sanırım haber sıklığı azalacaktır diye düşünüyorum önümüzdeki 15-20 günde.
Peki Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in geçen birkaç gün önce bayram öncesinde hemen Sabah gazetesindeydi yanılmıyorum. Bir hafta içinde güzel haberi vereceğimizi umuyorum diye bir açıklaması vardı.
Ya umuyorum yani, evet, herkesin beklentisi oydu herhalde değil mi?
Tabii.
Ama gözüken o şu anda hani şunu düşünüyordu herhalde herkes. Suudi Arabistan'a gitmezse Galatasaray'a imza atar gibi ama şu an gözüken sanki 5 büyüklük majör kulüpler hedefi.